Yılın en iyi kadın ve erkek dizi oyuncusu ödülü. 1986 yılında İstanbul'da dünyaya gelen güzel oyuncu, Sabancı Üniversitesi Yönetim Bilimlerinden mezun oldu. Oyunculuğa Cesaretin Var mı Aşk'a, Kavak Yelleri dizileriyle başladı. Ardından Melekler Korusun, Deli Saraylı, Al Yazmalım, Ağır Roman Yeni Dünya, Tatar Ramazan ve Aramızda Kalsın dizilerinde rol alarak büyük başarılara imza attı. Kadın oyuncumuzun ismini açıklamadan önce ödüle layık görülen erkek oyuncumuz hakkında bilgi verelim. Tiyatro sahnesine ilk kez 13 yaşındayken adım attı. Unutulmaz Fatma Gül'ün Suçu Ne, Kuzey Güney, Eski Hikaye gibi dizilerde başarılı oyunculuğuyla büyük beğeniler topladı. Evet, her hafta salı akşamları evlerimize misafir olan Özge Özpirinçci ve Buğra Gülsoy'dan bahsediyorum. Yılın en iyi kadın ve erkek dizi oyuncusu ödülüne layık görülen değerli oyuncularımız dizi çekimlerinin yoğunluğu sebebiyle aramızda değiller. Fakat bizlere bir mesajları var. İzliyoruz.
Eryetiş ve Balkanlar Eğitim Kurumları öğrencileri merhaba.
Mavi Çınar ödül töreninde biz de aranızda olmak isterdik. Fakat
Yoğun çekim programımızdan dolayı maalesef gelemedik.
size sevgilerimizi iletiyoruz.
Ve ödüllerimiz için çok teşekkür ediyoruz.
Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Buğra Gülsoy'u ve Özge Özpirinçci'yi tebrik ediyoruz.